Yani günümüzde depremler biraz bizi korkutuyor. Özellikle İstanbul'da yaşanan o altı nokta iki galiba altı nokta iki miydi? O depremden sonra yine bir İstanbul depremi tartışıldı. Tabii birisi diyor ki benim dediğim doğru, öteki diyor ki benim dediğim doğru. O da işte bilim dünyasının maalesef ayıbı oldu gerçekten. Yani böyle bir şey. Birisi diyor ki de İstanbul yıkılacak, ötekisi diyor ki o fay ölmüş gitmiş. Neyse, bizim gelecekle işimiz yok. Aslında geleceğe bakıyoruz ama çoğunluğumuz geçmişe bakarak geleceği anlamak. Geçmişte ne olmuş ne bitmiş, ben deprem olur mu olmaz mı bilmiyorum ama olmuş depremleri biliyorum. Onu söyleyeyim. İşte tarihler dokuz yüz seksen dokuzu gösteriyor. bin bile değil daha. Bundan bin yıl önce İstanbul'da bir deprem oluyor ve Ayasofya'nın kubbesi çöküyor. Bunu söyleyebilirim size. Daha önce bir defa daha çökmüştüm. Şimdi ikinciye çöktü. Pardon. Nereye gitti böyle? Kapat. Şimdi ikinciye çöktü. Ayasofya'nın kubbesi dokuz yüz seksen dokuz yılında. Gelin bakalım şöyle bir inceleyelim. Ne olmuş Ayasofya'ya? Neden kubbesi çökmüş? Çünkü bu devasa yapı, değil mi? Ne kadar ihtişamlı duruyor. Ama işin içine girdiğiniz zaman gerçekten aslında hiç de öyle değil. Ayasofya'nın durumu hiç iyi değil. Hatta geçen gün İstanbul Teknik Üniversitesi'nde bir konferanstaydım. Orada diyorlardı, e, hocalar konuşurken kulak misafiri oldum. Konferans esnasında söylememişlerdi. Konferans öncesinde konuşuyorlardı. Ben de kulak misafiri oldum. Ayasofya'nın kubbesi, şimdi Ayasofya restorasyonda ya. Ayasofya'nın kubbesini tamamen alacaklar buradan. Buraya yeni bir ahşap kubbe yapacaklarmış. Dıştan baktığın zaman böyle gözükecekmiş ama içten ahşap olacakmış. Çünkü şu anda beton ağır bir kubbe gerçekten. Taşıyamıyor yapayım. Tabii bu tamamen söylenti yani. Gerçekte öyle bir şey yok. Ama yapılması gayet de mantıklı olabilir. Çünkü çok ağır Ayasofya'nın kubbesi. Bu yüzden de çöküyor. Ayasofya hiçbir zaman tamamen böyle toz gibi çökmemiş. O bir gerçek. Ama kubbesi çökmüş. İki defa. İkincisi işte dokuz yüz seksen dokuz yılında. Gelin niye çökmüş ona bakalım. Şimdi inanılmaz güzel bir yapı. Yani inanılmaz. Müthiş yani. Şu simetriye bakar mısın? Aramızda mimarlar varsa zaten şu anda benim ne dediğimi anlıyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bu yapı beş yüz otuz yedi yılında yapılmış arkadaşlar. otuz bir buçuk metre çapında. otuz bir buçuğa otuz buçuk metre. Aslında yamuk bir kubbe. Tam daire bir kubbe değil yani. Elipsi bir şey. Çok belli olmuyor ama hafif e, yanlış olduğu için çok belli olmuyor. Bu kubbe inanılmaz derecede ağır bir kubbe. Çünkü otuz bir metre çapında. Bu o döneme kadar yapılmış en büyük kubbe. Şimdi bu kubbeyi yapmışsın, evet, içerisi çok büyük, inanılmaz büyük bir yapı. Doğru, kubbeden dolayı. Lakin bu kubbeyi taşıyamıyoruz arkadaşlar. Çok ağır ya. Bu kubbeyi kim taşıyacak? Şimdi bu kubbeye bakın, burada sütunlar var. Bak, Burada, burada dört tane ayak var zaten. Bu ayak kubbeyi taşıyor. Yetmiyor. Kenarlara da bakın dört tane sütun koyulmuş. Zamanla yetmemiş, iki tane daha sütun koyulmuş. Zamanla yetmemiş, bir iki tane daha arkaya sütun koyulmuş. Bunlar sırf devrilmesin diye, kubbe çökmesin diye destek olarak koyulan sütunlar. Düşünün yani daha inşa edildiği anda da inşa edildikten beş sene sonra beş yüz kırk bir yılında yıkılıyor zaten kubbe. Onu biliyoruz. Bir de bir de şimdi depremde yıkılıyor dokuz yüz seksen dokuzda. Bunlar işte yıkılmasın diye Ayasofya'nın kubbesi böyle resmen elleriyle tutuyorlar yani böyle bakın. Görüyor musunuz sütunlar?
Yıkılma. Normalde bu dört tane sütun normal ama bu dört tane bu ağır kubbeyi taşıyamayınca arkaya iki tane daha koyuyorlar. Arkaya iki tane daha koyuyorlar sonra. Bunların hepsini göstereceğim size fotoğraflarıyla beraber. Sadece grafikte şimdi ön, ön bilgi vermek için koydum bunları. Bakın görüyor musunuz? Normalde bu ana kubbeyi, bu devasa ağır kubbeyi bakın bu pandantifler taşıması lazım. Bunlar artık taşıyamıyor. O kadar ağır ki kubbe. Bunlar taşıyamıyor. Bakın altta sütunlar destek veriyor onlara. Şurada, ikinci katta, bakın şu sütunlar. Yıkılmasın diye çünkü. Günümüzdeki Ayasofya Sultanahmet'e doğru böyle yamuluyor bu arada, haberiniz olsun. Bildiğin böyle yamularak gidiyor yani. O kadar ağır ki kubbe artık ağırlığını bir tarafı vermiş. Taşıyamıyor çünkü sütunlar yani. Bakın Fossati kardeşler döneminde kubbe, burası Sultanahmet'e doğru bakıyor. Sultanahmet'e doğru yıkılmasın diye bakın görüyor musunuz? Payan da koymuşlar buraya. Bak görüyor musun? Şunu eklemiş. Destek olsun diye. Yani şu duvar çökmesin, şu kubbe. Buraya ağırlık veriyor. Bu duvar çökmesin diye bakın görüyor musunuz? Buraya payan da koymuşlar. Bu da yetmemiş. Zaten Ayasofya'nın kubbesi ağır. Bu da yetmemiş. bin dokuz yüz altmışlı yetmişli yıllarda Ayasofya restore ediliyor. Ama o dönemde tabii restorasyon bilinci yok. Ne yapmışmış biliyor musunuz? Çatlak mı var? Çatlağın üzerine harcı dö- döşemişler. Normalde Ayasofya'nın dışı böyle değil. Ayasofya'nın dışı bakın böyle. Tuğlalı görüyor musunuz? Bu tuğla çatlamış mı? Üzerine beton döküyorlar. altmışlı yetmişli yıllarda. Restorasyon diye bir şey yok o zamanlar yani. O son dönemlerin işi yani. Bakın burası olduğu gibi beton bunlar, görüyor musunuz bunlar? Bunların hepsi beton. Bak şu beton dökmüş, bak tuğlayı görüyor musun? Hepsi beton bunlar işte. Zaten kubbenin ağırlığı yetmezmiş gibi bir de beton döşemişler. Ayrıca beton da ağırlık çöküyor. Ağır olduğu için beton. O da ağırlık veriyor Ayasofya'ya yani. Bunların hepsi beton. Bunların hepsi zamanla kırılacak. Zaten Ayasofya'nın restorasyonu bittikten sonra büyük ihtimal herkes linç edecek Kültür ve Turizm Bakanlığı'na. Bu nasıl iş falan diyecek ama halbuki yap- yaptıkları iş doğru. Şu anda sizin gördüğünüz bu Ayasofya'nın dışı aslında normal değil. Bu beton. Beton görüyorsunuz yani. Hiç fark etmediniz mi bunu? Bakın bu tuğla orijinal. Bu da tuğla, bak görüyor musunuz? Bizans yapıları tuğladır yani. Şunlar kırıldıktan sonra biz ilk defa Ayasofya'yı gerçek manasıyla göreceğiz. Orijinal halini. Ya. İşte bakın bahsettiğim sütun bunlar işte. Şu dört sütun var ya, bak şunlar. Şunlar. İşte onlar bunlar. Şunlar. Öndekiler. Sonra ne olmuş? Bu öndekiler artık kubbeyi taşıyamayınca, çatlayınca arkasına destek olsun diye iki tane daha sütun koyulmuş. Bak onlar da bunlar. Şu iki tanesi görüyor musun? Bunlar da yetmiyor. Arkasına bir iki tane daha koyacak daha sonra. Bu Bizans dönemi içerisinde koyuluyor böyle yıkılmasın diye. Ya bu sana baktığın zaman hani anlamsız geliyor. Yani dört tane sütun varsa da önde beş tane hatta. Arkada niye iki tane daha var? Değil mi? İşte bunlar taşıyamayınca bunlar daha sonraki yıllarda belki yüz yıl sonra destek olsun diye koyuluyor bunlar. Yani buradaki sıkıntı, problem şu. Devasa bir kubbe var. Bu kubbeyi kim taşıyacak?
Taşıyanlar taşıyamıyor. Sütunlar taşıyamıyor. Pandantifler taşıyamıyor. Ayaklar taşıyamıyor. Destek olsun diye sütunlar koyuluyor. Sütunlar da taşıyamıyor. Biraz daha sütun koyuluyor. Taşıyamıyor, biraz daha sütun koyuyor. Ama yetmiyor, hala Ayasofya böyle Sultanahmet'e doğru eğiliyor. Her geçen yıl göstereceğim onu da. Bak gördün mü? Yamulmuş. Ağırlıktan sütun yamulmuş, görüyor musun? Yani bunun daha kötüsü var, onu da göstereceğim mesela. Ama yani bildiğiniz kubbe o kadar ağır ki yamuluyoruz yani. Böyle yavaş yavaş, hani heyelanda bir araba kayar ya, böyle yavaş yavaş kayar. Aynı öyle yani. Ağırlık Sultanahmet'e doğru kayıyor. Görüyor musun? Taşıyamıyor çünkü ağırlığı yani. Hali böyle işte yani. Bak, bu işte. En güzel örnek bu yani. Ayasofya'nın kubbesinin ne kadar çok ağır olduğunu ve artık taşınamaz bir halde olduğunu, artık sütunları neredeyse çatlayacak, yamulacak kıvama geldiğini burada görüyorsunuz. Sütunun ne kadar yamuk olduğunu anlamanız için gölgesine bakabilirsiniz. Bariz bir şekilde yamuk yani. Şu pencereyi aç, Sultanahmet Camii gözüküyor. Böyle gidiyor Sultanahmet'e doğru. Ayasofya. Bakın görüyor musunuz? Gıdım gıdım, gıdım gıdım kayıyor. Gördünüz mü? Yani sistem bu yani. Bana inanmayın, gördüğünüze inanın. İşte burada Ayasofya'nın kubbesini almak lazım. Alacağız o kubbeyi. Veyahut destek payanda koyacağız. Bilmiyorum yani. Belki sütunları düzelteceğiz. Sütunları iyileştireceğiz. Çelik koyacağız. Bir şey yapacağız. Onu yapacaklar yani. Şu anda restorasyonda Ayasofya zaten. Geçen T R T'ye, T R T'ye çıkmıştı bir tane hocam. O Ayasofya'nın restorasyonundan sorumlu bir hocam. Her şey yolunda giderse iki üç sene diyor. Her şey yolunda giderse iki üç sene. Ya. Durum çok sıkıntı arkadaşlar. Basit değil. Ama yine söylüyorum. Ayasofya olduğu gibi çökmemiş bakın. Kubbesi sadece çökmüş. Onu söyleyeyim yani. Ayasofya piramit gibi inşa edilmiş. O çökmez. Kubbe burada sıkıntı. Çok büyük bir kubbe yaptıkları için bundan bin beş yüz yıl önce daha ikinci örneği olmayan derecede büyük bir kubbe yapıldığı için e, ne oluyor? Çat çöküyor. Taşıyamıyorlar çünkü, bakıyor musun? Bu yüzden İlber Ortaylı ne diyor? Gudubet bir yapıdır diyor Ayasofya için. Gudubet ne demek? Harabe gibi bir yapı. Yani Ayasofya'da namaz kılınır mı? Gudubet bir bina. Namaz kılmak için gudubet bir bina yani. Bu basit. Hiçbir ciddi Müslüman orada namaz kılmaz. Adamın ruhunu karartıyor. Doğru. Benim ruhumu karartıyor şu anda. Şu manzara iyi bir manzara yani arkadaşlar. Yani yıkılıyor ya. Bildiğin yıkılıyor yani, gidiyor. Hani Fatih'in emaneti falan diyoruz ya. Hadi al işte emanet. Bunu korumak lazım. Yani burada çok sıkıntı yani. Buraya en güzeli tamamen kapatacaksın. Güzel bir restorasyon edeceksin. Kubbeyi mi yeniliyor, ne yapıyorsun yapacaksın. Sadece biz görmeyelim bu Ayasofya'yı. Bizim çocuklarımız da görsün. Öyle değil mi? Ama böyle giderse göremeyecekler yani. O yüzden ne oluyor? Bugün restorasyonda. Burada İlber Ortaylı'da çok güzel bir tespit yapılmış. Yani aklı başında dedi. Yani bu Ayasofya'nın halihazırdaki bu halini gören bilinçli bir Müslüman Gerçekten de burada namaz kılmaz yani. Can tehlikesi var. Ben bile gidiyorum mesela Sultanahmet'teyim, namazımı kılırım. Ayasofya'da çok fazla tercih etmiyorum. Bir kere cuma namazına gittim Ayasofya'ya. Yani o cumanın ambiyansını görmek için. Yani artık yani namazdan sonra arkama kadar çıktım yani. Çünkü Ayasofya çok sıkıntılı bir yapı yani. İlber Ortaylı'nın burada anlatmak istediği bu ama gel gör ki insanlara bunu anlatabilirsin yani. Ayasofya camiye çevrildi diyorlar. Ayasofya'nın ikinci katına bin lira para veriyorsun girmek için. Bin lira. Bir de euroya endekslenmiş. Euro yükseldikçe o giriş ücreti de yükseliyor. Ayasofya'nın ikinci katı müze, alt katı cami. Hadi gel ayakla pirincin taşını. Bir de ya müze demiyorlar, ziyaret alanı diyoruz, diyorlar mesela. Müze işte bilet alıp giriyorsun yani. Bununla ilgili video çekmiştim yani. İzlemişsinizdir yani. Bakın kubbe böyle görüyor musun? Hafif zaten burada bak yamukluğu da var görüyorsunuz burada. Devasa bir kubbe yani. Büyük problem. Bunu taşıyamayız biz yani. Bakın tarih boyunca da yıkılmıştı. onuncu yüzyıllarda görüyorsunuz. Çatlamış, yıkılmış. Çok defa çatlıyor. İki defa çöküyor. Bakın burada kubbenin altıncı yüzyıl, on dördüncü yüzyıl, onuncu yüzyıl ve altıncı yüzyılda görüyorsun. Bu Osmanlı yapısı şu bölüm. Yani kubbeyi dörde bölüyorsun. Kubbe tamamen orijinal de değil yani. Haberiniz olsun yani. Bakın kubbenin şu bölümü ya da şu, şu yarı bölümü Osmanlı eseri. Yani. Peki kim yapıyor bu? dokuz yüz seksen dokuzdaki depremi konuşuyorduk biz. Kim yapıyor bu, tekrar bu Ayasofya'nın kubbesini derseniz ikinci defa Tridat yapıyor. dokuz yüz seksen dokuzda geliyor. beş sene boyunca Ayasofya'nın kubbesini tekrar baştan inşa ediyor. Bu Tridat kim derseniz Kars Ani Antik şehrine gittiğimiz zaman Tridat'ı görüyoruz. İşte buyurun Kars ve arkasında Ani köyünü görüyorsunuz. Ani köyünü geçtikten sonra alın size Ani Antik şehri, Doğu'nun Paris'i. Ermenistan Krallığı'nın uzun yıllar başkentini yapmış. Zaten surlardan görüyorsunuz. Yani normal basit bir şehir değil yani. Ee, öyle söyleyeyim. Yani doğuya gittiğiniz zaman görüp görebileceğiniz en büyük antik şehir burası. Bakın işte bu antik şehrin, bu antik şehri gezdiğiniz zaman antik şehir içerisinde bulunan kiliseler, yapılar hepsi Tridat'ın eseri. Tridat işte buradaki yapıları yapmış. Daha sonra Ayasofya'ya gelip Ayasofya'nın kubbesini de inşa edebilecek kadar bilgiye ve tecrübeye sahip bir mimar. Bakın Gagik Kilisesi onun döneminde yapılmış. En önemlisi Ani Katedrali. Bakın burada. Onun kendi döneminde yapıldığı, yaptığı bir eser. Devasa bir eser yani. Bu da on birinci yüzyılda yapılmış bir eser galiba. Hatırla, on veya on bir. Devasa. Ve daha sonra da dokuz yüz doksan dörtte Ayasofya'nın kubbesini ikinci kez Tridat inşa ediyor. Bundan sonra kubbe yıkılmıyor. Defalarca çatlıyor, çatlıyor. Artık restore ede ede bugünlere kadar geliyorlar. En kapsamlı restorasyon Fossati döneminde yapılıyor. Ve şimdi günümüzde tekrar yapılıyor. Ama günümüzdeki restorasyon artık uzun yıllar bu konuyu kapatacak derecede bir restorasyon. Özellikle günümüz teknolojisiyle buraya bir ahşap kubbe yapılırsa, dediğim gibi dıştan baktığın zaman yine aynı şey gözükecek. Ama içinde ahşap bir kubbe olacaksa gerçekten soruna kesin çözüm veriyor. Çünkü burada sorun kubbenin ağırlığı.
Ayasofya'yı komple yıkıp tekrardan inşa edecek halimiz yok. E, burada kubbeyi aldığınız zaman bakın kubbe haricinde her yer sapasağlam. Ama kubbe çok ağır. Çok büyük olduğu için çok ağır. Bunu alacaksınız kubbeyi, ahşap yapacaksınız ve ahşap hafif oluyor. O yüzden hafif şeyi, kubbeyi taşıyacak. Ha bir de şu betonları kıracağız. Buna da çok ağırlık yapıyor. Zaten yandan kırmaya başladılar yani Ayasofya'da. Betonları da kırdığınız zaman iyice hafif, yapı iyice hafifleyecek ve rahatlayacak artık yani. Durum bu. Yani bu, bu tür şeyleri paylaşım yaparak e, anlatmak mümkün değil. Özellikle Instagram'da falan. O yüzden böyle bir YouTube videosu çekeyim dedim. E, konferanslarımıza da değindik. Bizans konferanslarımıza uzun uzun değindik. Ben bugün bir on beş yirmi tane fotoğraf koydum buraya sadece. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin güzel bir çalışması vardı. Grafikler vardı. Onları incelemiştik mesela konferanslarda. Sonuç itibariyle güzel bir konferans olmuştu Bizans dönemine ait. Sizler de bu konferansları izleyebilirsiniz. Bana özelden yazabilirsiniz Instagram'dan. Çünkü üç yüz otuz yılından başladık, bin dört yüz elli üç yılında bitirdik. Yani daha önce böyle bir konferans yapılmamış yani. Türkiye'de. Yaptık yani. üç yüz otuz yılında her seneyi konuştuk. Tam on beş hafta boyunca. Baştan sona Bizans tarihini yaptık. Bu da konuştuğumuz detaylardan bir tanesiydi. Ayrıntılı bir şekilde uzun uzun anlatmıştık. Burada da kısaca bir demo bilgi olarak sizlere sunmak istedim ki bilgi sahibi olun diye. Çünkü böyle anlatan yok yani. Çok büyük bir eser adamlar yapmış işte böyle klasik sözler bunlar. Ama böyle detaylıca incelediğiniz zaman böyle bilimsel olarak bizzat bugünkü elimizdeki verilerle incelendiği zaman her şey anlaşılıyor. Yani bu videoyu izleyenler artık Ayasofya'nın kubbeden dolayı bir sıkıntısı olduğunu, bu sıkıntının çözülmesi gerektiğini artık anlamışlardır. Peki diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.